sekiz Haziran'da birçok meslektaşımız ve çalıştığı medya kuruluşlarına baskın düzenlendi. Baskınlarda yirmisi gazeteci, yirmi iki kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan gazeteci arkadaşlarımız yedi gündür Emniyet Müdürlüğü'nde bekletiliyor ve halen neyle suçlandıklarını tam olarak bilmiyoruz. Bunun yanı sıra meslektaşlarımızın çalıştıkları prodüksiyon binaları da halen arama devam ediyor bahanesiyle polis ablukasındadır. Baskılar bizi yıldıramaz. Faşizm en çok özgür sesten korktuğunu biliyoruz. Bir dönem Kürtçe ıslık çaldı diye cezalandırılan insanlar örgütlenip kendi kendini ifade etmeye başlayınca bu hukuksuzluğu teşhir eden özgür basın farklı adlandırmalarla hedef haline getirildi. Operasyonun isminin önüne bir örgüt ismi ve yapılanma kelimesi getirilerek gerçekler çarpıtıldı. Basın susturulamaz. Ne kadar kriminalize ederseniz edin, ne kadar baskı uygularsanız uygulayın, hakikatin sesi olmaya devam edeceğimizi bir kere daha yineliyor. Tüm arkadaşlarımızın bir an önce bırakılması çağrısı yapıyoruz. Gazetecilik sus, suç değildir, özgür basın susturulamaz.
yirmi gözaltı öncesinde siz de gözaltına alındınız ve sizin gözaltı sürecinizde e, Türkiye'de bilindik e, basın meslek örgütleri e, maalesef suskunluğunu korudu. Sizden sonra da e, böyle e, yirmi gazeteci gözaltına alındı. Siz gazetecilik dayanışmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu tutuklamalarla birlikte ele alırsanız neler söylemek istersiniz?
E, gazetecilere yönelik baskı aslında amasız fakatsız reddedilmesi gereken bir durum. Ama ne yazık ki Türkiye'de öylesi bir tablo var ki e, yani e, gazeteciler ne yazık ki kimlikleri, cinsiyetleri ötekileştirilerek e, bir dayanışma ortamı e, sağlanmaya çalışılıyor. Biz e, bu durumu kabul etmiyoruz tabii ki. Dayanışma hali aslında ilk günlerde çok daha suskundu. Şimdi e, parça parça bu meseleye dair tepkiler yükseliyor, yükselmeye e, devam ediyor. Yani e, biz de bu dayanışmanın aslında büyümesini bekliyoruz. E, eğer bu dayanışmayı büyütebilirsek ancak o şekilde Türkiye'de basın ve ifade özgürlüğünü sağlayabiliriz. İlk önce ben e, üç Haziran tarihinde bir e, gözaltına alındım. O tarihte e, yani Nedim Türfent ve Ziya Ataman gibi e, tutuklu ve kamuoyunda da aslında bilinen iki gazeteciye para yatırdığım e, gerekçesiyle gözaltına alındım. Hani böyle absürt bir gerekçeydi o. E, dört gün gözaltına e, da tutulduktan sonra adli kontrol şartıyla serbest bırakıldım. E, şimdi de ardından, yani ben bırakıldıktan bir gün sonra da aslında böylesi bir e, operasyon e, yaşandı.
Yani gazetecilere yönelik baskı halinin devam ettiğini, sürdüğünü e, görüyoruz ve bu durumu kabul etmek mümkün değildir. Yani bu arkadaşlarımızın e, gözaltına alınma gerekçelerini dahi bilmiyoruz. E, avukatlarımıza e, gerekçeye ilişkin herhangi bir durum tebliğ edilmedi. Yani bu durumu da kabul etmek mümkün e, değil. Yani bu Türkiye'deki basın ve ifade özgürlüğünün geldiği noktayı özetleyen bir durum. Yani şu an önünde bulunduğumuz Ari Yapım'ın binasının önü bu şekilde abluk altında ve buna ilişkin bir karar dahi yok. Çalışanlar içeriye alınmıyor, içerideki tüm malzemelere el konuldu. Bunun tamamı gazetecileri durdurmak, susturmak, iş yapamaz hale getirmek. Bu operasyonun da aslında amacını ortaya koyan bir durum. Ee, yoksa kanunda herhangi bir şey hali yoktur. Yani gazetecinin e, çalışma ekipmanlarına el koyma durumu söz konusu olamaz. Siz oradan bir bilgisayarın imajını alırsınız, kartın imajını alırsınız ama burada tamamen çalıştırmamaya yönelik bir hamle olarak görüyoruz biz bunu. Biz bugün burada bir kez daha söyledik. Hiçbir baskı hali bizim gerçekleri halka ulaştırmamıza engel olamaz. Dün devam ettiğimiz işimize bugün de devam edeceğiz. Gerçekleri halka ulaştıracağız.